Mesele, mesele çakal olmakta, çakal olmakta değil yiyen asıl, asıl mesele, mesele çakallarla dans edebilmekte vuracağız kıracağız patlayacağız vuracağız kıracağız patlayacağız Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız Adana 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 merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açıyor son ses Bu valla hadi bu ciğerimiz enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açıyor son ses Bu valla hadi bu ciğerimiz enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo Armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbacı veririz sonra O işler öyle olmuyor yapa anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta <laughs> Adana çocuğu bu ayıktı güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Ketik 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 gidiyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok susuz Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cihara mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin ise ben çok severim Kuş yemsiz şeker carası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıra içmeyi bile bilmiyordun sen Ne araboğazdan ye başladın bire E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum madde filan Ceylan siz dede Mesele Çakal olmakta değil yani. Asıl mesele Çakallarla dans edebilmekte Угадала, а я с друзьями сгораю До талого гала, подходит, похоже, с ума Сума в карманах у нас немала Малая смотрит всю ночь на меня Два виски с головы, детка моя Из клуба ночью на машине Тебя заберу И не сказав родителям На море увезу Мы будем пить вино, потом пойдем Смотреть кино А после отвезу к утру тебя к себе домой Тихая львица Ты моя царица Твой мориба на меня зачарал. Между женами разгорелись пожары и ссор На полу осколки, а снова басуй Это не любовь, чертово колесо Я хочу сказать тебе обо всем Из клуба ночью на машине тебя заберу И не сказав родителям на море увезу Мы будем пить вино, потом пойду смотреть кино А после отвезу к утру тебя к себе домой